Grumpy Tam hoş geldiniz ben Bugün size bir World Soccer Champion'da Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada kanalımıza hemen aşağıdan abone olmaktan video beğeni paylaşımda bize destek olabilirsiniz. Bu arada Galatasaraylılara tebrik ederim. Galatasaray şampiyonlar yok. Şampiyon oldu. Lig şampiyon oldu. Şampiyonlar Ligi nereden aklıma gitti bilmiyorum. En son Şampiyonlar Ligi formatlarıyla ilgili bir araştırma yapıyordum. Ondan galiba kafam karıştı. Ligde kötü gidiyoruz. Geçen sene 3 kulvarda yarışıp 3'ün birini almıştık. Hiçbir şey alamamıştık yani. Bu sene de kötü gidiyoruz. Bu arada ben birkaç oyuncu yetenek avcısı aldım hatta bir. Son rapora bakacak olursanız gördüğünüz gibi bir kaleci var. 70 kalecilik değeri var. 86 dayanıklılık ve 80 potansiyeli var. Bu adamı 2.4 almayı düşünüyorum açıkçası. Takımda da tabii bazı oyuncuları satmayı düşünüyorum. Bir dakika, nerede transfere gel. Bir dakika, ben niye yanlış yerlere gidiyorum ki? Misal Petrovic'i göndereceğim. Yerine bakalım. Gelecek vadeden olduğu için bazı oyuncuları satmıyorum ama Petrovic gidecek yani. Antrenman tesisini paramız varken yükseltmeyi düşünüyordum. Ama bunları yani o 70'lik oyuncuyu alıp 80'de falan satabiliriz diye düşünüyorum. Onları almak istiyorum. Bu mesela bu 91'likler bayağı bir bizi bekleyecekler gibi. Gori zaten bizi taşıyamıyor gibi. Takım sıkıntı. Ama sezon sonunda takımı bir tane boşluk bırakmamız lazım ki yedekler, yani altyapıdan bir oyuncu gelebilsin. Altyapı tesisi ne kadar yüksek? Altyapı tesisini 14 seviyeymiş. İyi bir şeyler çıkar. Yani bir tane petrol çıktı da o da bize şu anda kaç para olarak dönüyor. Oyuncu oynayacakta değeri yükseliyorsa güzel tabii ama ona da emin değilim. Gördüğünüz gibi Reini, Petrovic bir rapor daha bekliyorum. O rapor gelsin, ona göre yol çizeceğiz. Nerede yetenek avcısı? 3 gün sonra bir rapor daha geliyor. O da mı kaleciydi bilmiyorum. Duruma göre değerlendireceğiz. Şimdi Ankara Gücü maçına doğru giderken bir takıma bakalım. Zaniolo yorgun. Bakalım neler olacak. Zaniolo'nun yerine Yusuf Demir'i alalım. Yusuf Demir'i de göndermeyi düşünüyordum ama Michu da varmış. Artık birilerine bir şey yapacağız. Bu arada Kerem Aktürkoğlu sakatta. Ve hadi bakalım Ankara Gücü maçına doğru gidelim. Oyna diyelim. Bakalım bugün ne olacak. En zor seviyede bir kariyer yapmak biraz zor. Bu takımdan da kovulmamaya çalışıyoruz bir yandan. Bakalım bunu da başarabilecek miyiz? Bu arada sesi bir tık kısacağım. Biraz fazla gibi. Geçen Ankara Gücü Galatasaray maçı oluyordu. Maça girdim. Galatasaray beyaz formalarlaydı. Maçı izleyeceğim. Ya dedim ne oluyor? Fenerbahçe maçına mı geldim? Açtım dedim kazara. Meğerse Ankara Gücü'nün formalarıymış. Sarı lacivert olan. Şimdi gol atacağım ama bir tane adamım beni burada kesiyor. Al sen topu o zaman. Icardi'ymiş o. Icardi'nin Borseviç'in alma mevzuları var ama hatta Fenerbahçe derbisinde bir sürprize imza attık. Borsevic'i alıp imza töreni yapma peşindeler. Bakalım onu da başarabilecekler mi? Icardi bu şekilde gol atıyoruz. Dakika 20, 1-0 öne geçiyoruz. Galiba 10 milyona falan mevzusu var. 10 milyona Galatasaray alacak söylentisi var da fiyat düşürmeye çalışıyorlar gibi onlar Galatasaray'da. Kalecinin büyük bir hatası. Bunu değerlendirmemiz lazım.
Ya bunu nasıl değerlendiremeyiz ya? Yanlış adım attık orada, ondan oldu bence. Tekrar atak şansı. Şimdi adam hemen gelip doldurması. Şimdi orayı kapattılar. Tam şut çekecek açıyı kapattılar. Icardi yine aynı noktadan ikinci golünü atıyor. Icardi açıyı buldu ve golü attı. 2-0 oldu. Fark 3'e çıkabilirdi ama orada minik bir sağa yürümem beni bozdu bence. Hadi bakalım. Dakika 53. 2-0 öndeyiz Ankaragücü deplasmanında ve üçüncü bir fırsat. Bazen öyle bir garip maç oluyor ki. Bu arada Yunus Akgün yorgun. Siz ne kadar yani bazı maçlarda çok garip bir şeyler olabiliyor. Hadi be. İçeri güzel pas atmıştım ama olmadı. Şimdi Ankaragücü atakta. Güzel kestik. Kerem Bardakçı'yla kestik orada. Şimdi şuraya Mitchell'ı alalım. Yeni oyunculardan sen gel. Ziler gel hadi bakalım. Şimdi defansa Ganjavi gelsin. Ha, Ayhan varmış. O gelse oyuncu değişikliği hakkı bitiyor. Bu arada Rivazildo forvette oynuyor. Gelişsin diye oynuyor. 5 oyuncu değişikliği hakkımızı yaptık. 70'te tekrardan rakip takım atakta. Güzel. İyi kestik. 2-0 öndeyiz hala. Bu avantajı korumalıyız. Tekrar Ankaragücü atakta. Erken kaydık. Ve gol yedik. Taylan Antalyalı atıyor. Fark 1'e iniyor. Şimdi atak şansı bizim adımıza. Şimdi içeri doğru bir orta. Şimdi kale boş sayılır. Hadi be, üst direkte takıldık. Çok güzel görmüştüm açıyı ama üst direkte takıldık. Ya ağzını kırayım ya. Ağzını kırayım, ağzını kırayım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Şimdi Hatay Spor maçı var. Hatay Spor'da Micho'yu oyuna alalım. Çünkü yorgun oyuncu. Yunus Akgün de yorgun. Zaniolo oyuna gir. Şöyle sağ kanata dön. Ziler forvet arkasına gel. Başka oyuna girecek oyuncu yok gibi şu anda. Ziler'le bir kontrol edelim. Hızda daha iyi Ziler. Tamam, Ziler oynasın. Ve maça doğru gidelim. Maç oyna diyelim. Bakalım Hatay Spor karşısında neler olacak. 3 puanı resmen Ankaragücü karşısında bıraktık geldik yani. Net fırsatları kaçırarak böyle bir şanssızlık olamaz yani. Son dakikada adamlar gelip oradan da golü yani böyle bir şey olamaz ya. Şimdi Icardi ile yapma be. Köşeye atma çabalarıydı ama olmadı.
Hatayspor. Hatayspor El Kaybi ile atıyor. Oho, Ziler gitti. Ziler de gitti. Geçmiş olsun. Takım komple revire dönüyor. Takım komple. Bu arada hata olacak. Bakın hata olacak ya. Şimdi ben bastım ya şeye. Bak oyun dondu ya. Çünkü ben bastım, oyunu durdurdum. Oyuncu değişikliği maçı başa döndü bu arada. Oyuncu değişikliği yapılarak döndü. Oyun dondu yani orada. Yani kurtuluş şansı yoktu. Maç başına attı bari de yani gol at yok, kimse atamadı dedi. Ha, yemiştik golü daha doğrusu. Gol yemiştik biz. Şu anda atak şansı tekrardan. Şimdi şu şekilde yemedi be. Kale boş diye düşündüğüm için attım ama olmadı. Şimdi tekrardan bir fırsat. Icardi gidiyor. Icardi de bayağı yorgun. Kaleci o kadar açmazsın yani. O kadar açmazsın. O kadar da açarsan işte böyle yersin. 35. dakika 1-0 öne geçiyoruz. Şimdi ofansif dengeli oynayalım. Şimdi biz galiba 2-0 öne geçtiğimizde dengeliye geçmemiz lazımdı bence. Orada yaptık hatayı bence. Şimdi top tekrar 30 numara Yusuf Demir'in önünde kaldı. Herkes yerlerde. Şimdi şöyle bir dönüş yaparsak buradan vur. Şimdi o atamaz oradan. Geriye dönsen daha güzel olur. Adam peşimi bırakmıyor. At. Güzel. Rivazildo atıyor. Fark 2'ye çıkıyor. Burada Rivazildo topu taşıdı ve golünü atıyor. Fark 2'ye çıktı. Ve bu arada Icardi yorgun. Icardi yerine bir dakika Petrovic'i alalım. Yunus Akgün alalım. Çünkü niye yorgun bunlar? O önde mi çöktüğü için büyük ihtimal ondan dolayı oyuncular yoruldu yani. İki kere maç yapıyormuş gibi bir şey oldu şu anda. Defansa Ganjavi'yi alalım. Oyuncu değişikliği hakkımız bitmiş. Tamam, devam o zaman. Sakatlık olursa sakat sakat oynayacak. 70 Hatay geliyor şu anda. Ve El Kaabi yine golünü hiç affetmeden çakıyor yani. Hiç affetmeden. Şimdi tekrar Hatayspor. Ya at şu topu. Az kalsın yiyorduk yine ya. Evet, bu sefer kazanmayı başardık bari. 2-1 kazanıyoruz. Ligde 6. sıraya kadar yükseldik. Şampiyonluk şansı yine yok gibi. Ziler sakat bu arada. Diyarbakır'la bir maçımız var. Diyarbakır karşısında bu arada rapor gelmedi değil mi daha hala rapor.
3 hafta kaldı diyor. Hacı biz 3 hafta ilerlemedik mi hala? 7 verip atlayabiliyoruz ama 3 hafta hala ilerlememiş gibi duruyor nedense. Şimdi şöyle Çalışkan girsin, Petrovic girsin. Yedeklerdeki kim var ne yok alacağım bunları. Tabii oho, takım komple yorgun. Şimdi Ganjavi'yi al. Hatta şöyle defansa çek. Carly bir dakika, bu top çalması daha iyi gibi. Nelson daha iyi gibidir. Bu kaç? 85. Nelson'la aynı. Hız kimin iyi? Nelson bir dakika defansta oynasın. Kaan Ayhan yedeklerde. Tamam bir dakika. Kaan Ayhan. Tamam, iki özelliği yokmuş. Bu arada orta sahada Kaan Ayhan oynatacağız o zaman. Şöyle 62'lik oynayacak. Bir tek Yusuf Demir kaldı. Yani garip bir şey oldu yani. Devam et, devam et. Maç hatta. Diyarbakır karşısında simülasyonda artık alırsınız bu maçı bir zahmet. Şimdi devam. Kupada rakibimiz kim olacaksa. Karagümrük Başakşehir yukarılara oynuyor. 4 hafta Yusuf Demir de sahalardan uzak kaldı. Herkes sakatlansın. Micho gel buraya. Oliveira yorgun. Bir dakika. Torreira forvet arkası mıydı? Şurayı da şöyle değiş. Kanata Icardi sahalara dön. Yunus Akgün gel. Şimdi Bardakçı gel. Dubois gel. Gel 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 gel. Şimdi bizim oynatmadığımız biri var mı? Kaan Ayhan yorgun zaten. Şimdi Nelson Bardakçı tamam, defans iyi. Tamam, takımı kurduk. Fenerbahçe ile oynayacağız. Derbi. Derbiye de çok hazırlıklı gelmedik. Zaniolo yorgun misal. Yani şimdi bu enerjiyi basasım var. Ama işte enerjiyi bassam bir sonraki zamanda sıkıntı yani. Orta sahada da oyuncum yok yani. Ha şu varmış. Gel bakalım. Takım bu şekilde yani Fenerbahçe karşısında yıldızlarımız eşit olsa da bakalım Fenerbahçe derbisinde neler olacak. Haydi bakalım. Fenerbahçe derbisinde dengeli oynamak istiyorum. Çünkü ofansif yanlış değilse çok defansta açıklık verebiliyor. Ve hiçbir şey yapmama gerek yokmuş. Sadece golü izledik. Dakika 2 Fenerbahçe 1-0'a geçiyor. Fenerbahçe atakta. Yapma be. Kesmiştim o topu ya. Oyun senin ağzını kırayım ya. 2-0 oldu. Hücuma git hacı. Hücumda belki bu kadar yemezdik ya. Hücuma devam et ya. Takım da yorgun, ondan bir de sakatlık var. Tüm her şeyi basmak istemedim burada. Şimdi tekrar atak şansı. Tekrar ne ya? İlk atak şansımız bu bizim daha. Icardi'ye ver. Şimdi Icardi dön. Icardi dön. Orada oyuncuyu Hadi. İşte bu be. Icardi. Burada oyuncuyu sağa sola sağa sola yaparak onu şeye çevirdik. 35'te fark 1'e indi. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak. Fenerbahçe derbisinde Fenerbahçe atakta. Ve bizim kalecimiz büyük bir hata yapıyor. Ve Batshuayi de neredeyse boş kaleye gol atamayacaktı. Maçta fark 2'ye çıktı. Fenerbahçe tekrar atakta. Fark 4'e 3 kaça çıktı ya? Var ya. Böyle bir şey olamaz ya. Fenerbahçe geleni gideni atıyor. Oğlum ne oluyor? 6-0'ımız var diyemeyecekler en azından. Bir golümüz var. Var ya, oyuna transferleri yapmadık. Gittik gence yöneldik. Olana bak sen. Çıkardım top. Ya ağzını kırayım oğlum, bu goller benim kaleye girmeye odaklanmış ya. Al Fenerbahçe diye geliyor. Al, al, al. Kaleci ne yapıyorsun ya? Kalede gol mal gibi ağzını kırdım ya. Yuh artık ya, yuh artık, yuh. Oğlum oyun Fenerbahçe'ye çalışıyor, yemin ediyorum. Oyun Fenerbahçe'ye çalışıyor. Bu ne acı ya. 8. Bize bir fırsat yok. Ebesinin nikahı ya. Ağzını kıracağım ya. Ağzını kırayım, böyle bir şey olamaz ya. 6-1 yeniliyoruz. <laughs> Böyle bir saçmalık. Bize bir fırsat veriyor. Senin gibi oyunun ben. Çok kötü gidiyoruz bu arada. Çok kötü gidiyoruz. Süper Lig, Süper Lig, Süper Lig. Nerede Avrupa Ligi? Lazio'da maçımız var. Grup maçı mıydı o? Yanlış değilse grup maçıydı. Onu göremiyoruz da. Saçmalığa bak burada. Burada o Avrupa Ligi puan tablosunu falan görebilmemiz lazım yani. Oyun bunu buraya koymuyor işte. Sinir bozucu. Şimdi takımımız dinlenik gibi. O kadar Fenerbahçe'ye yenilirsek dinlenirler tabii. Dinlene dinlene yendi Fenerbahçe bizi zaten. Takım da dinlenmiş zaten. Rivazildo sağlara dön. Icardi, Petrovic. Petrovic'in değeri artıyor mu? Bir bakalım. Bir dakika, nereye gidiyorum ben ya? Sata gireceğim. Petrovic'in değeri arttı yok. Yetenek avcısı senin ağzını kıracağım. 2 hafta diyor. Ya 3 haftaydın sen. Oyun çöktükten sonra ama bu şey bitmedi, uzadı yani. Bu arada Rivazildo 70 olmuş ha. Rivazildo gelişiyor. Gori gelişecek mi yani? Biz mahvediyorsun bizi aha. Antalya Spor karşısında. Ya öbür rapor gelse bir dakika. Yetenek avcısı. Ver şu box'ı. Rapor geldi. 73'lükmüş. O kadar da boşuna bekledim yani bunu. Petrovic'i gönderiyorum o zaman. Petrovic çünkü tek satabileceğim o oyuncu var gibi. Petrovic 2.7'ye gitti. Şimdi satın al diyelim. Ve bu arada Tottenham'da bu transfer listesindeymiş. Yani 2 milyona almamız lazım. Kabul ettiler.
Tom Ludon. Bakalım bir antrenmanlara gelelim. Tom Ludon kaleci ne kadar gelişiyor. Gori gördüğünüz gibi gelişime deresi. Tom Ludon bu şekilde. Bu arada 80 değil 78'e düştü potansiyeli. Takıma gel bakalım. Tom Ludon şöyle karşılaştırma yapalım. Gori 77'lik 70. Hız 70 daha hızlı şey. Tom Ludon. Pasta aynılar zaten. Dayanıklılık da aynı. Sadece hız var. Hız farkı fark ettirir mi? Göreceğiz bakalım. Ludon kaleye geçti. Şöyle bakalım bir. 3.5 biz öndeyiz Antalyaspor'dan. Takımda bir oynayacak oyuncu var mı? Oliveira'yı alalım. Aktürkoğlu sakat. Tamam ya, takım böyle iyidir. Hadi bakalım maça doğru gidelim. Reklam çıktı bir. Hadi bakalım. Ofansif oynamaya devam et. Nasıl olsa her şekilde gol yiyoruz zaten. Antalyaspor geliyor. Güzel. İlk atağı kestik. Yine Antalyaspor geliyor. Oğlum biz kasaba takımı mıyız? Herkes bize atağa geliyor. Topla uzaklaşmamaya yeminle ha. Ya ağzını kırayım var ya. Kestiğimiz top dönük dolaşık yine geldi, gol oldu. Şimdi atak şansı. 4-5 oyuncuyu yatırdık orada. Şimdi pası verecek arkadaşlar da var ama onlar çok garip noktalarda. Şöyle bir Icardi'ye pas. Icardi çok kritik bir durumda. İki oyuncunun arasında sıyır çıktın ama adamlar var ya, şu açımı kapatıyorlar. Bir rahat bıraksa şut çekeceğim. Ağzını kırayım. Rahat bırakmıyor adam ya. Gol olmayacağını bile bile şut çekmek istemiyorum. Şu oyunu da gıcık oluyorum abi. Bir kaleyi göstersene bana. Bir kaleyi göster bana. Kaleyi göstersem gol atacağım milyon ne mi? Üçüncü atak şansı. Şimdi buradan son çizgi. Kapattı ya o açıyı. Oradan olur mu acaba? Bayağı da kapattı. Ha şimdi at, kurtar bakalım. Güzel. Beraberliği zorlanarak aldık. Dakika 40. Şöyle devam.
Şimdi atak şansı rakip takım adına. Topu kesiyoruz ama top çıkmamaya yeminli. Ama neyse ikinciyi de kestik. Şimdi tekrar bize bir fırsat. Yapıştır buradan. İşte bu be. Bardakçı. Kornerdi galiba. Tam gollük bir pozisyondu. Şimdi buradan dengeliye bir geçelim bakalım be. Haydi bakalım. Fenerbahçe Trabzon'la 1-1 berabere. Bize 6 atan takım. Bize de fırsat verilmedi yani. Ya ağzını kırayım. O atamadı. Atamadı. Enteresan. 2-1 kazanıyoruz. İki takım da 4 fırsat buldu. Çok açık veriyoruz biz anlaşılan. Defansı falan güçlendirmek lazım. Ama bir dakika. 17 puanı görünce ben de dedim ki liderle aramızda puan farkı az diyecektim. Liderle puan farkımız 9. Yani 9'da kapanır, 10'da kapanır muhabbetine hiç girmeye gerek yok. Sakatlıktan döndü bu arada Kerem Aktürkoğlu. Kaan Ayhan bir dakika, takım komple dinlenik zaten. Araya maç girmedi sürece takım dinlenik oluyor zaten. Geri gel. Şimdi Kayserispor maçını simüle etsek ne olur? Kaçıncı sırada bunlar? Bir de şöyle bakalım bir. 74, 80, 76. Simülasyonda ne olur? Ne biter? Şöyle dengeli de bir deneyelim bakalım bir. Maç atla diyelim. Güzel. 3-0. Devam. 8 fırsat. Bana verilmiyor o kadar fırsat. Güzel. 18 puan ulaştık. Kazanmaya devam ediyor lider zaten. Göztepe karşısında. Takım zaten dinlenik. Devam. Güzel. Garip bir maç olsa da 2-1 kazanıyoruz. Daha deminki maçtan daha kolay olmasını bekliyordum bu maçın. Devam. Sakatlıktan geri döndü. Genk'le maçımız var. Grup aşaması diyor. Deminki tiki ne olduğunu okumadım abi. Direkt bastım. Lazio Dinamo Kiev Genk maçında olacağız. Avrupa Ligi. Şimdi Avrupa Ligi'nde büyük bir takım var mı? Aslında benim hedefim Konferans Ligi gibi bir hedefim var. Yani bu Tottenham'ı gördüm orada. Biraz sıkıntı yaşayacak gibiyiz. Maç atla diyelim. 2-0. Genk'i yeniyoruz. Genk zaten bize short videolarında hep bizden oyuncu alıyordu. Hangi oyuncuyu satarsam satayım. Genk karşısına kazandık. Alanya Spor karşısına bakalım ne olacak. Antalya diyecektim. Şimdi devam. Güzel 3-0. 5-0. Icardi ve Rivazildo hat-trick yapıyor bu arada. 10 fırsat bulmuşlar maçta. Şu anda yukarıya doğru tırmanmaya devam ediyoruz. İstanbulspor'la Ulusal Kupa var. Rövanş maçı 3. tur diyor. Bu maça keşke Ayarlayabilsek iyiydi. Yedeklerle çıkmak istiyorum. Şu şekilde. Forvetimiz yok. O zaman Rivazil'de oynayacaksın. Yunus Akgün gel. Miço gel. Kaan Ayhan Bardakçı'nın yerine gelsin. Şöyle defansı da değiştirelim. Bir dakika. Miço değişti. Sen gel buraya. Takımda forvet hattı hariç her yer değişti zaten. Bakalım ne olacak. Üçüncü tur rövanş maçı diyor. Gol sesi çıkmadı. Bir maç daha mı yapacağız o zaman? Herkes tur atlarken biz bir maç daha yapacak gibiyiz. Şimdi takımı eski haline döndürelim. Kerem Aktürkoğlu sahalara dönsün. Rashica dur bakayım bir. Icardi gel şu şekilde. Oliveira sen top kapman mı? Bir dakika, Oliveira ileride iyiydin. Hemen arkanda Torreira vardı. Ziler sağ kanat, Zaniolo, Nelson, Sacha Boey, Dubois, Bardakçı. Bir de Gori oynatabildik demin kalede ama onu unuttuk bak. Şimdi bu şekilde takım iyidir. Rashica kaldı dışarı. Bir dakika Rashica. Tamam. Hadi bakalım. Eyüpspor karşısında ne olacak? Icardi, Oliveira 4, 6-0. 10 fırsat bulmaya devam ediyor takım. Ama şu ana kadar oynadığımız takımlar zaten yenebileceğimiz takımlarda ve 27 puanla bu arada zirveyle bir maç eksiğimiz var. Aradaki puan farkı arttı gibi galiba. Zilere teklif var. Çok düşük bir teklif. Şimdi ben bunu hiç kabul etmeye basmayayım. Kazarak kabul ede basarım. Lazio'yla maçımız var. Maçı atla diyelim. 3-1 Lazio alıyor. Dinamo Kiev'de maç kazanıyor. Puanlarımız eşit şu anda. Ligde maçlar mı oynandı? Adana Demirspor'la maçımız var. Icardi yorgun. Onun yerine Çalışkan'ı oynatsak görecek miyiz bakalım bir şeyler. Yunus Akgün'ü sahalara döndürsek mi? Sonraki maçımız kimle? Gaziantepspor'la. Bakalım ne olacak ya. Devam. Maç atla. Hadi be. 87'de yemesen iyiydi. 1-1 bitti. 1-0 alabilirdik. 29-30. Puan farkı yok. Daha hala bir maç eksiğimiz var. Gaziantepspor'da şu anda bir de Icardi ile gitseydik belki daha farklı olabilirdi. İşte takım şu an yine yoruldu. Miço gel. Kaan Ayhan gelme. Yunus Akgün gel. Rashica gel. Takım yoruldu yani hemen baksanıza. Gaziantep maçında bakalım neler olacak. Maç eksiğimizi tamamlıyoruz. Gaziantep karşısında da puan beraberlikle ayrılıyoruz. Maç eksiğimizi tamamladık ve Fenerbahçe'de iki maçtır puan kayıplarına aradaki puan farkını düşüremedik yani. Şimdi Boluspor'la maçımız var. Süper Lig diyor. Boluspor'u yenmemiz lazım. Ona göre şöyle Zaniolo sahalara dön. Kerem Aktürkoğlu dön. Şimdi Oliveira dön. Miço geriye çekilsin. Tamam, böyle iyidir. Bir sonraki maça takım da yorulacak ya.
Güzel, 2-0 kazanıyoruz. 9 fırsat ama az gol var. Şöyle bakalım bir. Fenerbahçe Ankaragücü'nde berabere kalıyor. Puan kayıplarına devam ediyor. Eğer biz 2 maçta 4 puan bıraktık galiba. 4 puan, 34, 35, 36 puanla Fenerbahçe'nin ensesinde olabilirdik. Ama 1 puan gerisinde olabilirdik. Maalesef ki olmadı. Bakalım maç atla diyoruz. Rivazildo, Icardi. Biz Avrupa Ligi gruptan çıkacağız galiba. Belli oldu. Yani Avrupa Ligi hedefim yok dedim ama Konferans Ligi'ni istiyorum daha doğrusu. Orası daha kolay olur diye düşünüyorum. Buradan Şampiyonlar Ligi'nden gelecek takımları düşündüğüm için kalan maçları duruma göre maç satacağım olmadı. Şimdi Konyaspor sıradaki karşılaşma. Takım yorgun. Konyaspor karşısında Torreira sahalara dönüyor şu şekilde. Ya da şöyle ileride oynasın. Başka Yunus Akgün gel. Rashica gel. Icardi yorgun. Yorgun yorgun oynatacağım olmadı ya. Şimdi İstanbul'la kupa maçımız var. Maç atla. Güzel. Rivazildo ve Icardi'nin golleriyle 2-0 kazanıyoruz. Bu çok iyi oldu. Puan farkı. Fenerbahçe'nin maç eksiği var. Takım yorgun. Genk maçı var. Maç atla. Önemli değil diye düşünüyorum. Yorgun yorgun sahaya çıksalar da 2-0. Şimdi Genk karşısında taktik yapacağım. Bu arada ligde mi puan? Yok şu an. Genk şu anda kaçıncı sırada? Genk şu anda 1 puanı var. Eğer kazanırlarsa Genk'te ama Dinamo Kiev'den kazanma potansiyeli yok diye düşünüyorum. Genk maçındayız. Şimdi takım dinlenik gibi ama şöyle bir şey yapacağım. Gori sen sahaya gel. Bakalım bu şekilde neler yapabilecekler. Bir tık onlardan aşağı düştük gibi ama bakalım. Genk 1-0 öne geçti. 1-1. 1-1 bitiyor. Genk maçı verdiğimiz Genk'e kazanamıyor. Lazio da kazanıyor. Kalan iki maç kaybetsek bile ne? Biz galiba gruptan çıkmayı başardık gibi galiba. Neyse onu göreceğiz bakalım. Trabzonspor'la lig maçı var. Sonra Beşiktaş'la lig maçı var. Sonra Lazio var. Dinamo Kiev maçına daha çok olduğu için simülasyona giremeyecek maçlar olduğu için bölümü burada noktalıyorum. Bir sonraki bölümde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.